One U I ana ekranı. Kişiler. Outlook.
Evet millet, bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Konumuz izinler ve Android on bir sürümü. Şimdi burada e, eskiden izinler tek bir izin vermenin tek bir yöntemi vardı. Şimdi ise iki yöntemi var. Şöyle.
Jieshuo artı. Jieshuo artı. Uygulamayı kullanırken düğme. Yalnız bu sefer düğme. Uy- Jieshuo artı uygulamasının ses kaydetmesine izin verilsin mi?
Şimdi burada diyor ki Jieshuo artı uygulamasının ses kaydetmesine izin verilsin mi? Buraya dikkat edin.
Uygulamayı kullanırken düğme.
Uygulamayı kullanırken yalnız bu sefer reddet var.
Yalnız bu sefer düğme. Reddet düğme.
Ha.
One U I kişiler.
Ee, burada uygulama bilgilerine girdiğimizde hatta girelim. Girelim.
Menü. üç Jieshuo ayarları. Jieshuo artı. One U I, One U I ana ekranı. bir Apo, Apowersoft ekran. iki Jieshuo, Jieshuo. Uygulama bilgi. Uygulama bilgileri.
Şimdi, şimdi burada e, izinler olmalı.
sekiz varsay, yedi varsayılan, altı uygulama zamanlayıcısı, beş izinler kayıt yeri.
Burada izinler var. Bu izinlere bir tıklayalım.
Uygulama izinleri. Geri düğme. Bu uygulama birkaç ay boyunca kullanılmazsa verilerinizi korumak için uygulamanın izinleri kaldırılır. Anahtar kapalı geçersiz. Uygulama kullanılmıyorsa izinleri kaldır, anahtar kapalı geçersiz. Anahtar kapalı geçersiz. Bu uygulama birkaç ay boyunca kullanılmazsa verilerinizi korumak için uygulamanın izinleri kaldırılır.
Bu harici olan bütün uygulamalarda böyledir. Dahili olanlarda böyle mi bilmiyorum. Evet.
Donanım düğme. One U I, geri düğme. Erişilebilir, ana sayfa, bir Apowersoft, One U I, Apowersoft ekran, me, main, me, giz, durak, durdur.
Evet millet. Bugünkü konumuz burada ee, ufak bir detay ile hangi uygulamaya kendimize, kendi zevkimize göre nasıl izin vereceğimizi uygulayarak anlatmak idi. İzinleri anlattık ve değişen izin e, prosedürünü anlattık. Umarım erişilebilir ve umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden anında haberdar olmak istediğinizde bildirim düğmesine dokunup tüm bildirimleri açabilirsiniz.
Durak, durdur.